Selam. Bugün birlikte perde kahkül keseceğiz. Perdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi saçım sarı yaparken bayağı bir şeyler denediğim için şu önleri birazcık yıpranmış. Hem bu yıpranıklık geçsin hem de birazcık da hani farklı bir şey olsun diye böyle bir yöntem buldum. Öncelikle saçımı ıslatıyorum. Islatırken de şu Matsu'nun ısı koruyucu spreyini kullanıyorum. Yani onu kullanmak gerekmiyor tabii de bence iyi oluyor. Şimdi şu dibini böyle, yani normalde üçgene yakın bir ayrım yapıyorlar ama bence böyle olması yeterli diye düşünüyorum. İki taraftan da zaten eşit bir ayrım. Ve şöyle bir yöntem gördüm. Önce öne doğru tarıyorum. Sonra böyle çapraz alıyorum. Dudağımın hizasında ayarlıyorum ve ucunu bir lastik tokayla tutturuyorum. Yani lastik tokayla tutturmaya ne gerek var bilemedim de böyle bir yöntem vardı internette. Ya sanırım lastik tokayla tutturmayacağım. Ama şöyle çapraz kesilmesi gerekiyormuş. Dudağımın hizasından çapraz bir biçimde kesiyorum. Şimdi aynı işlemi diğer tarafı da yapacağım. Bakalım. İkisini de öne tarayayım.
Yani öne taradığımda da eşit gibi duruyor. Oldu sanki. Sonuç böyle. iki saniyede kurutup onu da göstereyim. Yani <laughs> olmadı tabii de. Bakalım düzeltebilecek miyim?
Zaten ortası asla kısa olmadı. Nedense. Yani birkaç yıkamada biraz karışacağını düşünüyorum ve biraz daha yani şekillendirmeyi de öğrenmem lazım sanırım. Ama şimdilik böyle oldu. Neyse yani şöyle de zaten kamufle edebilirim bir süreliğine. Zaten uzar. İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Bu arada biraz daha kurumuş hali böyle oldu. Ama tabii yeni kesildiği için bir iki güne ihtiyacı var. Bir de yıkanmaya. <laughs> Görüşürüz. Bu arada geçen gün saçım birazcık ürkütücüydü ama hani yıkandıktan sonraki hali bu şekilde oldu. Hiçbir şekillendirme de yapmadım. Ha, fena kesmemişim bence. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>